Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecmaîn. Değerli kıymetli kardeşlerim, yayınımıza başlamadan evvel kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayınız. Evet kıymetli kardeşlerim, Cuma günün içinde büyük bir sır vardır. Duaların kabul olunduğu, yani red olunmadığı bir saat vardır. Bu saat gizlidir. Hiç kimse bu saat şu saattedir diyemez. Lakin Cuma günü sabah ezanından akşam ezanına kadar kendimize dua edeceğiz. Özellikle Evliyaullah'ın belirttiği Cuma günü okunması tavsiye ettiği, insanın makamını yücelttiğini, insanın kalbinin açtığı sırlara vakıf olmak isteyenlerin bu salavatı çokça okumalarını, abdestli veya abdestsiz, abdestli olursa fazileti daha büyüktür. Bu hangi salavattır? Değerli kardeşlerim, okuyacağımız salavattır. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala ruhi seyyidina Muhammedin fil ervahi. Allahümme salli ala cesedi seyyidina Muhammedin fil ecsadi. Allahümme salli ala kabri seyyidina Muhammedin fil kuburi. Allahümme ebliğ ruha seyyidina Muhammedin minni tahiyyeten ve salaten ve selamen. Kim bu salavatı okursa Resul-i Zişan sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şefaati ona vacip olur. Kim bu salavatı okuyup, çokça okuyup arkasında ne haceti ve dileği varsa biiznillahü teala kabul olunacaktır. Kim bu salavatla mezarlığa gidip ölüler için bağış dilerse o ölülerin kabrine öbür cumaya kadar nur iner. Azapları varsa azapları kaldırılır. Kim bu salavatla hastaya okursa Allah'ın izniyle o hasta iyileşir. Evet kıymetli kardeşlerim, bu salavat hazinelerden daha kıymetli. Bunu bir yere not edip bolca okuyalım. Sadece cuma günü değil, her gün okumaya gayret edelim. Allah'ın selamı üzerinde olsun. Cumanız ve cumamız hayırlara vesile olsun. Esselamu Aleyküm.